Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videoyu neden çekiyorum zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Tofaş aldım. Bu Tofaş'ı almaya Denizli'ye gidiyoruz. Yoldayken ufak ufak çekimler yapacağım. Tofaş'ı tamamen göstermeyeceğim bu arada. Bazı yerlerini böyle göstermeyeceğim özellikle hatta. Çünkü ara sıra üzerinde değişiklikler yapacağım. Onların videosunu zamanla çekeceğim. Bakalım Tofaş'ımı beğenecek misiniz? İsmail Tosuner'in ALM 45'i gibi olmayabilir ama benim Tofaş'ım da güzel. Hadi yolumuza. Bu arada saat kaç biliyorsunuz mu? Şu an saat 4 mü 5 mi? Gece yani. Yol hem boş oluyor, temiz oluyor hem de çok fazla acemi olmuyor. Akıp gidiyoruz. O zaman videoya devam edelim. Şu an saat 6.30 civarı ve Denizli ile Antalya yolu arasında tam ortadayız. Depomuzu fullledik. İşte neyse, muhtemelen bir saat kadar sonra da verelim Denizli. Ağzımdan buhar çıkıyor. Antalya şu an çok sıcak ama burası o kadar soğuk ki hatta şurada 4 derece yazıyor. Hava 4 dereceymiş. Evet arkadaşlar, şimdi geldik CNR garaja. Arabamda ufak tefek bir iki değişiklikler yaptıracağım. Yani 20 GP 370 artık yavaş yavaş piyasaya geliyor. Tabii içi deri döşeme olduğu için biraz sarı duruyor. O çok iyi olmasa da onları değiştireceğiz artık. Arkadaşlar şimdi İsmail'in tavsiyesi üzerine, yoğun baskısı üzerine şöyle servis kılıfı taktırıyorum. Gördüğünüz gibi. Güzel durdu ama ya. Bence çok iyi. Arkadaşlar şimdi Antalya'dayız ama ufak bir sorun oldu. Araba ittirince çalışıyor. Yani muhtemelen marş dinamosunda bir sıkıntı var. Ben röleleri kontrol ettim. Rölelerde bir şey yok ama marş dinamosuna bakılacak birazdan. Bazı parçalar söküldü. Gördüğünüz gibi. Motorun soğuması bekleniyor. Bir araba hallolsun. Ondan sonra video devam.
Slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
Arabamı nasıl buldunuz? Bunu yorumlarda bahsedin. Ama herkes böyle doğruyu yazsın. İçini daha göstermeyeceğim. Çünkü içi bende kalsın. İçi beni, dışı sizi yakar. Onu bir sonraki videolarda göstereceğim. Bir de son olarak arabayı bir güzel yıkayacağız. Efsane olacak. Bundan sonra ayda bir güzel Tofaş videoları geliyor. <laughs> Normalde benim konseptim bu değil ama olsun. Aracımıza suyu tuttuk. Bu arada aklınızda bulunsun. Direkt köpüğü sıkmayın. Önce bir su tutun. Ondan sonra da köpükleyin. En sonunda yıkamasını yaparsınız. Çünkü sadece köpüğü basarsanız direkt belki çizebilir, boyasına zarar verebilir. Bizim boya ustası öyle söylemişti çünkü. Bu arada fırçayla köpüklemeyeceğiz. Bizim bir süngerimiz var. Süngeri alıyoruz. Güzelce okşar gibi yapıyoruz. Polisin yanında da sis açmaya ne bileyim yani.
Uf, Tofaş logosunu silsene be. Oy.
Evet arkadaşlar, Tofaş'ım da bu şekildeydi. Sizce bu araçların eksiği neler? Bunları bir yorumlarda konuşalım. Ona göre yaza kadar eklemeler, çıkarmalar yapacağım. Ve fuara bu aracı sokacağım. İlla ki de girecek, illa ki de girecek. Videom hoşunuza gittiyse bir like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmında aracın eksiklerini bana söylemeyi unutmayın. İçini bilerek çekmedim. İçini daha sonra çekeceğim. Çünkü şu an göstermek istemiyorum. Biraz daha değiştireyim. O zaman size göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tofaşla kalın.